DTP grubu olarak bu konudaki düşüncelerimizi açıkça ortaya koyduk. Şiddet nereden gelirse gelsin, kimden gelirse gelsin, biz bunun karşısındayız. Bugün parlamento zeminindeyiz. Bu zeminde Türkiye demokrasisine katkı sunmak istiyoruz. Bu anlayışla buradayız. Ama her cümlemizi, her kelimemizi farklı yorumlayarak gerginliğe neden olacak bir ortamı hazırlamaya yönelik bir anlayışın da olduğunu görüyoruz. Yine çok büyük hesaplaşmaların olduğu bir süreci yaşıyoruz. Bu hesaplaşmanın yaşandığı bir süreçte zayıf halka olarak Demokratik Toplum Partisi görülüyor. Kim kime ne mesaj göndermek istiyorsa, kim kimi vurmak istiyorsa Demokratik Toplum Partisi üzerinden bu hesapları yaparak kendilerini gündeme taşıyor. Bu aslında parlamentoya verilen bir mesaj. Ama bu mesaja hiç kimse sahip çıkmıyor. Niçin bunların söylediği konusunda parlamentodan, hükümetten bir ses çıkmıyor? Evet, anladık. Taşlanması gereken insanlarız. Bunu anladık. Ama burada farklı bir şey var. Demokratik, çağdaş bir Türkiye'nin oluşması, bu refleksi gösterildiği bir dönemde tamamen geriye götürüşü esas alan, hedefleyen bir mantıkla karşı karşıya olduğumuzu açıkça ifade etmek istiyorum. Yaşanan olaylardan herkesten daha fazla acı duyuyoruz. Bu ülkede hiçbir insanımızın burnunun kanamasını istemiyoruz. Ancak demokratik süreci engellemeye yönelik arayışları ortaya koyarak, bizi hedef göstererek bir siyaset mantığının da karşısında yer alacağız. Tabii ki inançlarımızdan, düşüncelerimizden hiçbir zaman taviz vermeyeceğiz. Barış için canımızı vermeye hazırız. Koşullar ne olursa olsun şiddete ve silaha karşı çıkacağız. Ama doğruları, gerçekleri, halkımızın beklentilerine yanıt olacak tutumu, davranışı her zaman sergileyeceğiz. Bu konuda hiç kimsenin endişesi olmaz.
Eğer bu ülkede demokrasi için, barış için birilerinin bedel ödemesi gerekiyorsa biz bu bedeli de ödemeye hazırız. Bundan hiç çekinmeyiz. Bundan korkmayız. Ama bizim istediğimiz demokratik, çağdaş bir Türkiye. 72 milyonun kucaklaştığı, kardeşleştiği bir ülkedir. Bizim hayalimiz bu. Bizim söylemimizden farklı bir şey yok. Farklı söylemlerden insanların söylediklerine de benzeşen bir şey var. O yurttaşlarının kültürünü, kimliğini güvence altına alacak bir yasal düzenlemenin arayışı içindeyiz. Başkaları da bugün İmralı'da da buna benzer geçmişte bir açıklama vardı. Kültürler ve farklılıklar bir zenginlik olarak kabul edilirse, yasal güvence altına alınırsa 2 ay içinde tamamen PKK'yı silahsızlandıracak bir girişimin içinde bulunur. Şimdi Sayın Başbakan da bunu söylüyor. Farklılıkları kabul ediyor, bir zenginlik olduğunu söylüyor. O zaman niçin bu kanın akmasına seyirci kalıyoruz? Lütfen hep birlikte gücümüzü, hep birlikte mantığımızı, hep birlikte kararlılığımızı ortaya koyarak bu süreci aşmaya çalışalım. Bir referandum yapılacak. Demokratik Toplum Partisi olarak başından beri Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesini savunduk. Bugün de o düşüncedeyiz ve halkımızın Cumhurbaşkanı'nı seçerek halkla Cumhurbaşkanı arasında bir köprü oluşturarak bir anlayışın gelişmesine katkı sunmak istiyoruz. Ya açıkçası halk tarafından Cumhurbaşkanı'nın desteklenmesini istiyoruz. Biz bu konuda çok açık bir şekilde düşüncelerimizi ortaya koymaya devam edeceğiz. Bu konuda çalışmalarımızda birileri istemiyor diye, birilerini rahatsız ediyor diye halkımızla olan, inancımızla olan düşüncelerimize zincir vurmayacağız. Ve bugün de buradan şunu söylemek istiyorum.
Demokratik siyasetin önünü kapatacak eylemlerden, sözlerden, davranışlardan herkesin kaçınması gerekiyor. Günümüz dünyası, çağımız dünyası bir diyalog dünyasıdır. Silahların sustuğu bir süreç için çaba göstereceğiz. Ve bu talebimizi çok yüksek sesle dile getirmeye devam edeceğiz.